Evet sevgili arkadaşlar, yirmi sekiz Haziran'ın akşamındayız. İpek böceklerimizde son durumlar. Gördüğünüz gibi akşam yaprağını vereceğim. Çok acıktılar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün sabah yaprak vermiştim. Bayağı bir erken verdim. Bir hastane işim vardı. Dolayısıyla erken verip gittim. Ee, akşam ezanına yakın geldim. Yeni geldim yani şimdik. Gördüğünüz gibi böcek buradan, bu taraftan o tarafa doğru bir kayma yapmış. Ben de ilk defa görüyorum böyle bir şey. Böcek uzun süre aç kaldı. İn aşağısı da öyle. O tarafa doğru bir yığılma yapmışlar. Ee, çünkü hiç bu kadar uzun bir ara vermemiştim zannedersem. Daha önceleri de. Burası da kısmen öyle. Yine şuralarda da az var. Yani nedeni ise bu tarafta zaten az böcek vardı. Buraya az yaprak veriyordum her zaman. Bu tarafa fazla veriyordum. Burası geç bittiği için o taraftaki böcek bu tarafa doğru bir yığılma yapmış. Bunu şimdi arkadaşlar çok yoğun buralar. Bunları ben tekrar o tarafa doğru yaymam lazım. Yoksa o kadar verdiğimiz emek, eşit besleme olayı burada biraz bozulabilir. Dolayısıyla yaprak vermeden önce yeri o tarafa taşıyacağım biraz. O şekilde. Zaten artık bundan sonra da iki öğün vermeyi de düşünüyordum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, sabah ve akşam olmak üzere. Bu arada geciktirmem tabii de. Veya az bir şey öğlende versem diyeceğim ama bu sefer olmuyor yani. Mecburen hepsine veriyorsun. Akşam ve sabahı bolca verdim mi bir sorun olmaz. Ben ilk yaptığımda arkadaşlar onu da söyleyeyim. Bu benim beşinci dönemim zannedersem. İlk yaptığımda, ilk acemiliğimde tam yetmiş üç kilo koza çarptım arkadaşlar. İki kutu börekten. Ondan sonra daha hiç o kiloyu göremedim. Tabii farklı nedenler oldu, sebepler oldu. Bu sene bakalım. Bu sene yetmişten fazla seksene yakın bekliyorum inşallah. Ee, durumlar böyle. Ee, yani sorun değil. Sabah da akşam da versek bolca yine. İlla öğlende de vermiş çok şey değil yani. Son gelişmeler böyle. Durumlar böyle. Evet, beslemeye bakmaya devam inşallah. Belki pazartesiden sonra itibaren artık kozanmaya başlayabilirler. Şurada üç dört günümüzde kalmış olabilir, bilemiyorum ama. Ama şu anda bir sarılık yok tabii. Sararması lazım böcek önce bir. Sonra yavaş yavaş.
Yavaş yavaş kozaya girecekler inşallah. Yaprağı başka yerden getirdim. Kendi yaprağım değil. Başka yerden aldım. Kendi yaprağım baktım ki bayağı bir sıkıntıya giriyor. O yüzden daha önce aldığım yerlerden getirdim. Durumlar bu şekilde. Evet, görüşmek dileğiyle.